Tozu, mikropları suya hapseder, havayı temizler. İhlas Aura Clean Max.
Evliyanın büyüklerinden Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri var. Kuddise sırruhu. Henüz 7 yaşında ama. Okula gidiyor, mektebe gidiyor. Okuldan, mektepten dönmüş, babasına bakıyor ki içini çeke çeke hüngür hüngür babası ağlıyor. Ey babacığım diyor, neden ağlıyorsun? Neye üzüldün? Ah be evladım diyor, hiç sorma diyor. Cüneyd-i Bağdadi'nin dayısı, yani dayına diyor, bugün zekat gönderdim. Fakat benim gönderdiğim zekatlarımı kabul etmedi, almadı yani. Yani Allah adamlarının hiç kıymet vermedikleri bir şeyi biriktirmek için uğraşmışım, çalışmışım, ona yanıyorum diyor. Hiçbir değeri yokmuş Allah adamlarının yanında diyor. Babacığım diyor, sen o vereceğin zekatları ver bana, dayıma ben götüreyim diyor. Dayısı da Sırrı Sekati, o da büyük evliya. Neyse kapıyı çalıyor. İçeriden dayısı sesleniyor. Kim o diyor. Ben diyor Cüneyd'im diyor. Dayıcığım diyor, aç kapıyı diyor. Buyur söyle yavrum diyor. Niçin geldin? Dayıcığım diyor, babama zekat verme emrini vermekle adil davranan, sana da efendim ihsan eden Allahu Teala'nın hakkı için aç kapıyı diyor. Böyle söyleyince gerçekten dayısı kapıyı açıyor. Açınca söyle bakalım diyor. Babana ne emrederek adalet yaptı Allahu Teala, bana ne emrederek bana ne ihsan etti? Dayıcığım diyor, babama emretti ki zengin yaptı onu ve emretti ki madem zengin oldun malının 40'ta birini zekat olarak vereceksin. Bu adalettir diyor. Sana da ihsan yaptı. Nasıl mı ihsan yaptı? O zekatı alıp almamak hususunda seni serbest bıraktı. Bu şekilde sana ihsan etti ey dayıcığım diyor. Tabii ancak çok büyük bir alimin verebileceği, büyük bir bilginin verebileceği bir cevap bu. Sırrı Sekati hemen yeğenine sarılıyor. Evladım diyor, altınlardan önce ben seni kabul ettim diyor. Yeğenine sarılıyor ve onu yetiştirmeye başlıyor. Sarıldıktan sonra da altınları kabul ediyor. Ve sonra işte Sırrı Sekati Hazretlerinin nezaretinde çok büyük alim Cüneyd-i Bağdadi oluyor efendim.